Merhaba. Bugün sizlerle nefis bir Alman pastası tarifi paylaşacağım. Ballı bademli pasta diye de geçiyor. Yapmamız gereken öncelikle kremamızı hazırlayacağız. Ben daha önceden kremamızı hazırladım. dört beş saat önceden ve soğuttum. Sizin de öyle yapmanız gerekiyor. Soğuması gerekiyor kremanın. Ama size göstermek için şu anda da e, tekrardan tarifi paylaşacağım. Daha önce başka bir videomda daha Paris Brest'te de aynı kremayı kullanmıştım. Ama tekrardan tarifini veriyorum. Yarım litre kadar süt ve içine dört kaşık kadar toz şeker, iki kaşık un, iki kaşık nişasta, nişastanın cinsi fark etmez ve altı tane de yumurta sarısı koyacağız. Güzelce karıştırıyoruz. Şimdi e, pişmek için ocağın üzerine alıyorum. Şimdi kremamız pişti. İçine vanilya ve bir parça tereyağı koyacağım ve soğumaya bırakacağım. Bu arada iyice karıştırıyoruz. Krema son derece katı. Soğuduktan sonra da plastik gibi, böyle lastik gibi sertleşiyor ve e, uzuyor. Yani bu ne hale gelecek diye düşünüyorsunuz ama çok güzel bir hale geliyor. Hiç merak etmeyin. Şöyle küçük bir parça tereyağı koyuyorum. Parlaklık versin diye.
Kremanız hafifçe soğuduktan sonra şu şekilde göstereceğim. Üstünü kapatırsanız jelatinle, streç, streç filmle şöyle, şöyle kesinlikle üstü kabuklanmaz ve kabuklanmadan soğur. Bakın nitekim bunda da aynı şeyi yaptık. Soğumuş durumda. Bu kremayı da soğumaya bırakacağız. Sonra başka bir yerde kullanırım ben. Kaldırıyoruz. Şimdi kalıbımızı hazırlıyorum. Bir adet yağlı kağıdımız var. Şöyle kelepçeli bir kalıbımız var. Yaklaşık yirmi dört santimlik, yirmi üç yirmi dört santimlik bir kalıp bu. Şöyle üzerine koydum. Sıkıştırdım ve kapattım. Gördüğünüz gibi şöyle. Etrafında şu şekilde toparlamamız yeterli. Fırınımızı açtım. yüz seksen derecede alt üst pişirmede. Şu anda ısınmış durumda, bizi bekliyor. Ve kabımızı aldık. İlk önce oda sıcaklığındaki tereyağımızı, yaklaşık yüz elli gram kadar tereyağı kullanıyoruz. Şöyle bir şey. Şimdi bir bardak kadar şekerimizi alıyorum. Yaklaşık yüz yirmi beş gram kadar şekerdir. Güzelce mikserle çırpacağız. Ve içine dört tane yumurta kıracağız. Ve karışımımızın içine bir bardaktan biraz fazla un ilave edeceğiz. Yaklaşık yüz elli gram kadar. Vanilya ve kabartma tozunu da ilave ediyoruz. Tekrar çırpıyoruz.
Şimdi bir spatula yardımıyla şöyle etrafını da toparlayarak tekrar bir karıştırıyorum. Unu koyduktan sonra çok fazla mikserle çırpmadım. Ve kalıbımı alıyorum. Şöyle sallayıp yerleştiriyoruz ve doğru fırına atıyoruz. Kremamız için krem şanti hazırlıyoruz. iki paket krem şantiye bir bardak soğuk sütle çırpacağız. Şimdi krem şanti ilave ediyorum içine. Öncesinde şöyle bir karıştıracağım çünkü çok fazla tozu çıkıyor. Her taraf mahvoluyor. Şöyle. Şimdi krem şantimizi katı bir şekilde hazırladık. Daha önceden yapmış olduğumuz kremayı alıyorum. Bir başka kaba alıyorum bunu tekrar. Söylediğim gibi, gördüğünüz gibi plastik gibi. Karıştırırken yavaş yavaş krem şantiyi de ilave edeceğim. Bir on dakika kadar karıştıracağım ve kremamız hazır olacak. Evet, kremamız hazır. Bu kremayı pek çok şeyde kullanabilirsiniz. Aslında pastacı kreması olarak biliniyor. Ee, çok lezzetli bir krema. Artan olacaktır. Artarsa eğer şöyle küçük kutularda size başka bir şey de gösteririm. Eğer artarsa. Şimdi bir kaşık tereyağımız var. Ee, öncelikle bunu bir eriteceğiz. Üzerinin ballı bademini hazırlıyoruz. Eritip geliyorum.
Şimdi eritmiş olduğumuz tereyağımızın içine bir yemek kaşığı dolusu bal koyuyorum. Ve badem, tıraşlanmış bademler ilave ediyorum. Yaklaşık yüz yüz yirmi gram kadar. İsterseniz arttırabilirsiniz, eksiltebilirsiniz. Bu sizin tercihinizle alakalı, ne kadar istediğinizle alakalı. Kekimizin üzeri kızarmak üzere, hatta biraz kızarmış. Şimdi alacağım kekimizi fırından ve üzerine hazırlamış olduğumuz ballı bademli karışımı sürüp tekrar fırına atacağım. Ve tekrar fırına gidiyor. Bademler kızarınca hemen alacağız. Şimdi kekimiz pişti. Hemen fırından çıkarıyorum. Şimdi siz soğuması için biraz daha bekleyebilirsiniz ama biz şu anda bekleyemeyeceğiz çekim yaptığımız için. O yüzden kenarlarını açıp hemen kalıptan alacağım. Biraz soğuduğunda ortadan ikiye böleceğim ve kremasını koyacağız. Evet, şimdi kekimizi soğuttuk. Çok da soğuttuk değil ama mecburen yapacağız. Siz biraz daha soğutun. Şimdi şöyle ortadan keseceğim. Ve üst tarafını tabağa alacağım. Aldık. Şimdi alt tarafını da hemen standımızın üstüne alacağım. Şimdi üst tarafı şöyle sekize böleceğiz.
Evet, hazırladık, kenara koyduk. Şimdi önceden hazırlamış olduğumuz pastacı kremamızı alıyoruz. Ve bir tane sıkma kabımız var. Şöyle kalınca bir ucumuz var, göstereyim. Şöyle nasıl isterseniz öyle tercih edin. Yalnız kalınca olsun, büyüklerden olsun lütfen. İçine kremamızı koyuyorum. Şimdi standımızı aldım. Kekimizin altına şöyle sıkıyoruz. İsterseniz böyle, isterseniz döndürerek sıkabilirsiniz. Şimdi isterseniz tatlınızın üstüne küçük küçük kesilmiş, dilimlenmiş muzlar koyabilirsiniz. Çilekler koyabilirsiniz. Ama ben bunları koymayacağım. Çünkü ben sade seviyorum ve öyle yaptım. Şimdi üstüne tek tek parçalarını koyuyorum. Kesmiş olduğumuz parçaları sırayla. Ve üstlerine tekrar süslüyorum. Şimdi nefis Alman pastamız hazır. Servis için bir gün dolapta beklemesini tercih edin. Çok daha güzel oluyor. Çok lezzetli, misler gibi kokuyor. Kremasıyla, bademleriyle, balıyla, tereyağısıyla harika bir pasta. Doğum günü pastası olarak da yapabilirsiniz. Umarım denersiniz. Hepinize afiyet olsun.